Desene böyle şeyler var diye. Gökyüzünden kahve yağıyor. Çok iyi ya.
Tereyağlı filtre kahve yapacağız.
Evet.
Tereyağlı filtre kahveyi normal tereyağıyla yapmayacağız. Fransız susuz tereyağıyla, filtre tereyağıyla yapacağız.
Tamam. Benim bildiğim yurt dışında iki yüz sene çok moda oldu. Bullet Proof diyorlardı yani ona.
Evet ama işte ta ki filtre
Güzel bakalım. Yağ da burada. Bayağı oraya atıyoruz. Çekirdek <laughs> bir yolculuk.
yarımşar top dondurma ekleyeceğiz üzerine. Birazcık daha tamamlayıcı olsun.
Hmm.
Tereyağının baskın tadını alsın diye.
Gelen buharla.
Farklı noktalara taşıdık. Var bir kahve kullanacağız. Süzülerek su tamamen yukarı çıktığında yakıtı kapatacağım.
Bana pizza gel.
Demlenerek süzülerek aşağı inmiş olacak. Bekliyorum. Evet, espresso bazlı ama yormuş.
Ama evet. Aha.
Havası.
Şimdi Onurcan Bey'in yaptığı efendim tereyağlı sifondan çıkan kahveyi içiyorum. Hop akıp gidiyor.
Afiyet olsun.
Yumuşacık. Ben içerim bunu. Güzel.